Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen ve amelen ve fıkhan fid-dini bi rahmetike ya erhamer rahimin. En son olarak ihtilaf edilen konulardan hareketle görüşlerin tercihinde belirleyici olan bir takım ilkeler, prensipler vardır dedik. Buna göre konu tercihinde takip edilecek hiyerarşi, imamlar arasında ibadetler konusunda ihtilaf bulunduğunda mutlak olarak İmam-ı Azam Efendimizin görüşü tercih edilir. Yargıya taalluk eden ihtilaflarda ise kadılık tecrübesinden dolayı İmam Ebu Yusuf'un görüşleri tercih edilir. Zevil Erham'la alakalı konularda ise İmam Muhammed'in içtihatları tercih edilir dedik. Bugün nasip olursa okuyacağımız beytlerde, metinlerde yer alan görüşler, şerhlerde yer alan görüşlere, şerhlerde yer alan görüşler de fetavalarda yer alan görüşlere tercih edileceğinden bahsedecek. 50. beytte kalmıştık. Buyuruyor ki: ve kullu kavlin fil mutuni uthbita fezâke tercihun lehu zımnen eta feruccihat ala şuruhi ve şuruh alel fetâvel kıdmi min zâti rucuh ma lem yekun sivahu lafzan suhhiha fel ercehu lezî bihi kad surriha. Ve kullu kavlin fil mutuni uthbita, metinlerde sabit olan her görüş fezâke tercihun lehu zımnen eta, zımnen bir tercih olarak kabul edilir. Yani metinlerde tespit edilen görüşler, kural ve ilkeler her nerede olursa olsun güvenilir, kabul edilir. Feruccihat ale şuruhi, bu sebeple metinler şerhlere tercih edilir. Ve şuruhu alel fetava, şerhler de fetavalara tercih edilir. O fetvalar ki el kıdmi min zati rucuhin, tercih sahibi alimler tarafından kaleme alınan kadim fetvalar, yani metinler şerhlere tercih edilir. Şerhler de tercihe şayan eski fetvaların üzerine sıralanır. Tabi bu ne müddetçe malem yekun sivahu lafzan suhhiha, başka bir görüş lafzen tashih edilmedikçe bu böyledir. Nitekim fel ercehu lezî bihi kad surriha, tashih edilen görüş tercihe daha layıktır.
Yani farklı bir kural, ilke açıkça bu daha iyidir şeklinde tanımlanmadıkça metinlerde yer alan görüşler şerhlerde bulunan görüşlere tercih edilir. Şerhlerde yer alan görüşler de fetavalara tercih edilirler. Yani metinlerde bulunan bir görüş, şerhlerde bulunan görüşlerle çeliştiğinde metinlerdeki görüş tercih edilir. Çünkü metinlerde yer alan görüşler iltizami olarak, yani dolaylı olarak tashihle tashih edilmiştir. Ancak bir görüş sarih olarak tashih edilmişse o zaman metinde olana takdim edilir. Çünkü sarih tashih iltizami tashihten önce gelir. Yani açık tashih dolaylı tashihe takdim edilir. Tabi burada metinlerden kastedilen Bidaye, Kuduri, Muhtar, Nukaye, Vikaye, Kenz ve Mülteka gibi sırf zahirur rivaye olan mezhebi nakleden muteber metinlerdir. Yoksa Molla Husref'in El-Gureri gibi veya Timurtaşi'nin Et-Tenviri gibi metinler değil. Çünkü bu iki metinde zahirur rivayenin yanında birçok fetva meselesi vardır. Aynı şekilde şerhlerde olan görüşler fetava eserlerde bulunan görüşlere tercih edilir. Çünkü fetava eserlerin naklettikleriyle fetva verilmez. Bilakis fetavalarda nakledilenlerden ancak zahirur rivayeye muarız bulunmadığında yararlanılır. Ondan başka bir görüş bulunduğunda da ona iltifat edilmez. Özellikle de fetvanın onunla olduğuna dair açık bir ifade bulunmadığında. Peki başka bir meseleden bahsedecek. Bazı fıkıh kitaplarımızda tercih edilen görüşü belirtme yöntemi nasıldır? Ondan bahsediyor. Ve sabiqul akvali fil khaniyyeh ve multaqal ebhuri zû meziyyeh ve fî sivâhu ma'temid mâ akhkharu delilehu li'ennehu'l muharraru kemâ huvel âdetu fil hidayeh ve nahviha li râcihid dirayeh keza izâ mâ vâhiden kad allelu lehu ve ta'lile sivâhu ehmelu. Ve sâbiqul akvali, ilk görüş tercih edilir fil haniye, haniyede, yani Fetavai Kadıhan'ın Haniye adlı eserinde ilk görüş tercih edilir.
Daha ve multekal ebhuri zü meziyye ve meziyet sahibi Multekal Ebhur'da da ilk görüşün üstünlüğü vardır. Yani her iki kitapta da imamlarımızdan İmam-ı Azam Efendimiz, İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed'in görüşlerinden hangisi tercih edilmişse ilk olarak o zikredilir. Sonra da tercih edilmeyen görüş zikredilir. Nitekim İmam Kadıhan'ın fetavasında görüşlerden ilki üstünlük açısından diğerlerine göre ayrıcalığa sahiptir. Çünkü o fetavasının başında şöyle der: müteahhirden pek çok görüş olan konuları bir veya iki görüşe indirdim ve en zahir olanı öne aldım. Talebelerin beklentilerini karşılamak ve ilgi duyanlara kolaylık olması için en meşhur olanla başladım. Aynı şekilde Multekal Ebhur sahibi İbrahim el-Halebi rahimehullah da güvenilir görüşü önce zikretmeyi benimsemiştir. Bu iki kitabın usulü bu şekildedir. Ve fî sivâhu ma'temid mâ ahharu delîlehu li'ennehu'l muharraru. Ve fî sivâhuma, bu iki kitabın dışında ise i'temid mâ ahharu, delilini sona bıraktıklarına itimat et. Li'ennehu'l muharraru, çünkü bu böyle kaydedilmiştir. Yani bu iki kitabın dışında diğer kitaplarda ise delili sona bırakılan görüşe itimat edilir. Çünkü bu yerleşmiş bir usuldür. Kema huvel adetu fil hidayeh ve nahviha li racihid dirayeh. Kema huvel adetu fil hidaye ve nahviha. Hidaye ve benzerlerinde adet böyledir. Li racihid dirayeh. Çünkü böyle delili tercih edilmiştir. Yani bu iki kitabın dışında Hidaye ve şerhleri, Kenz ve şerhleri, Nesefi'nin El-Kafi adlı eseri, El-Bedai ve benzer mebsut kitapları gibi görüşleri delillerle beraber zikredilen kitaplarda görüşlerin aktarılmasında şu usul takip edilir. Onlar tercih edilen görüşü sona bırakırlar. Sonra her görüşün delilini zikrederler. Sonra tercih edilen görüşün delilini onun dışındakilerin istidlaline cevabı içerecek şekilde zikrederler. Onlar açıkça başka bir tercihi belirtmedikçe bu onun tercihidir. İmam Hafizuddin Ennesefi'nin El-Müstesfa adlı eserinde şöyle söyler: Bir meselede üç görüş zikredildiğinde tercihe şayan olan ilk veya sonuncu görüştür, ortadaki değildir. Keza izâ mâ vâhiden kad allelû lehu ve ta'lîle sivâhu ehmelû. Keza izâ mâ vâhiden kad allelû lehu, aynı şekilde görüşlerden birini delillendirip ve ta'lîle sivahu ehmelû, diğerlerinin delilini ihmal ettiklerinde de durum aynıdır. Yani iki görüşten birinin delilini zikredip diğerini göz ardı etmişlerse delili söylenen görüş tercih edilmiştir. Mesela iki görüş zikredip bunlardan birini gerekçelendirirlerse bu görüş gerekçelendirilmeyen görüşe tercih edilir. Yani illetine değinilen hüküm illetine değinilmeyen hükme tercih edilir. Çünkü illeti zikretmek o görüşe verilen öneme ve ona teşvike delalet eder. Peki burada kalalım. Vallahu a'lem ve ahkem ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem.